Aleyküm selam, hay aleyküm selam, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hacı baba.
Buyurun.
Ya sen hemen tabakayı sakladın da.
Ha, yani sizin için dedim ayıptır. Sen bizim şeyimizi çekeceksin.
Tamam.
Ha, isterse
Çok güzel. Düşün, düşüncenden dolayı teşekkür ediyorum.
e, sağ ol, ben de teşekkür ederim.
Ya bu yaş olmuş hala tabaka elinde sigara. Ya canına yazık değil mi?
Ya vay ay ya senin gözüne kurban olayım. Sen çok doğru söylüyorsun. İşte mira terge mira.
Kaç yıldır içiyoruz amca?
Vallahi hamama seksene yakın.
seksen.
Ha.
Yaş kaç?
Yaş seksene yakın.
Ha, kaç yıldır içiyoruz peki?
Ne bileyim onu demiyorum ben. El, eli sana fazla oldu, yetmiş.
Oldu. Hiç böyle yaş ilerledikçe zararını görmüyor muyuz? Fark etmiyor.
Zararını görüyor mu?
E niye bırakmıyorsun amcacığım?
İşte bırakmıyorum. Nefsi bırakmıyor.
Ben yerinde olsam hacı amcamın, hacı baba der ki ya ben bunu içmeyeceğim.
Ha. İşte bilmiyorum, olmuyor ya. Olmuyor ya.
Denedin mi peki hiç?
Ha. kırka oluyor, otuza oluyor. Yani otuzda aşağı yoktur kilosu.
Hem parana zarar.
Ha? Hem, hem canıma zarar, hem malıma zarar, hem her bir şey zarar.
Peki hiç denedin mi sigarayı bırakmayı?
Vallahi bir kere biraz şey ettim, olmadı. Beş altı gün terk ettim sonra.
Peki o beş altı gün neler hissettin? Böyle gergin mi oldun, sinirli mi oldun, ne yaptın?
Gergin oluyor, sinirli oluyor.
Kimselere çattık mı?
E, avrat bana <laughs> çatıyorlar işte.
<laughs> Ne dedin? Yengeye ne dedin?
O dedi içme. Ben de dedim illa içeceğim işte.
He.
Ha, sonra bir adamla kavga ediyorum falan bir van diyeyim yani korkum dar olur.
İçtin.
İçtik.
E, yenge ne dedi?
Yengen dedi içme.
Ama sen bildiğini okudun.
Ha.
Peki amcacığım adınız?
Mehmet Yalçın.
Soyad? Mehmet Yalçın.
Yalçın.
Peki Mehmet amca, sen ömrün hep bu köyde mi yaşadın?
Buyurun. Yok.
Neler yaptı? Mehmet amcam hayatını nasıl yaşadı?
Hayatım şükür elhamdülillah şimdi iyidir.
Eskiden?
Eskiden iyi değildir. Bir iş yapmıyorum. İşte evin içinde oturuyor, ekmek yiyorum, çay içiyorum, bu kadar. İş, kar, acım, gücüm olmuyor.
Tamam.
Heh.
Peki gençken neler yaptık?
Gençler renberlik yaptık. Renberlikten bir şey çıkmıyor. Terle yoktur. Ne bileyim işte bir aktör babam var, o da vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ee, sen iki de.
Cümlesine. Peki Hacı babacığım, şimdi bu köyde genelde böyle konuştum, böyle iki eşli çok var.
Amin. Buyurun. Vallahi ha.
Muhtarlar hep iki eşli.
Ben bu kadar yani bu köyde oturmadım. Ben Bismil tarafında geldim buraya. Benim dayımlar buradadır.
Dayınların köyüne mi geldin?
Ha.
İnşallah şu sigarayı da bırak artık.
Aha bırakacağım.
Gözünü seveyim.
Ben bırakacağım. Orada aha, bıraktım. Ha bırak.
<laughs> Şimdi bu sigarayı bırakma böyle mi?
Ha. Ha.
Bir dakika.
Ha.
Şimdi sen kameralar önünde söz verdiğin zaman sözünde duran biriymişsin.
Ha. Ha.
Köylülerle konuştuk.
Ha.
Seni sorduk. Dedik ya orada oturan hacı amca, hacı baba kimdir?
Ha.
Dediler ki çok mert, sözünün eridir. Bir söz verdi mi toplumda, bir cemaatte sözünde durur.
Ha. İş. E, İnşallah tabii tabii benim benim bağladıkça.
Bir dakika şimdi bak.
Ha.
Köylüler öyle söyledi.
Ha.
Merttir, yiğittir, sözünün eridir. Bir söz söyledi mi bir cemaatte kesinlikle tutar. Şimdi sen de ekranları karşısında bizleri izleyen seyircilerimiz, tüm Türkiye bizi izleyecek. Avrupa bizi izleyecek. Onların karşısında bizim programımızda sigarayı bıraktığına dair söz veriyor musun?
Söz veriyorum. Söz veriyorum. Cuma.
Şahitsiniz.
Cemaat söz veriyorum ha. Ha.
Tabakayı ne yapacağız?
Tabakı içeri atacağım.
Tabakanı da ben hatıra olarak ben alayım mı?
Ya ya, ya, ya sen şimdi ne isterse ben onu vereceğim.
Yok. Sen ama gerçekten bu sigarayı içmeyeceksen ben soracağım ama bak köylülerden ben araştırıp soracağım.
Ha. Ha. Ha tabii tabii Mehmet Mehmet Yalçın.
Ama eğer Mehmet Yalçın amcam duyarsam ki sigara içiyor, bir program geleceğim.
Ha.
Gene mikrofonla karşına çıkacağım. Diyeceğim Mehmet amca hani sen sigarayı bırakmıştın? Hani sözünün eriydin?
Utanmıyorsun sen.
Yok onu söyleyemem ben.
Hayır.
Onu söyleyemem.
Yani hakkını var var.
<laughs> Var mı?
Ha.
Ama ben söyleyemem. Şimdi sen söz bıraktın mı sigarayı?
Bıraktım.
Yapar mı dediğini?
Bırakırsa ikramiye ne çıkacak acaba?
Bir dakika. Yapar mı? Yapar diyor. Veysel? Erdal? Yapar. Bence de inanıyorum.
Ha.
Sen sigarayı bıraktın.
Ha.
O zaman ne yapalım? Bunu açalım. Son tütünü, kağıdımızı dökelim mi yere?
Dük mü? Dük.
Emin misin?
E, sen o, o öteki dük. Ha.
<laughs> O kağıdı niye aldın sen?
Yok bir adama vereceğim ya.
Ha. O zaman tütünü de birini veririz.
Ha.
Erdal içer. Bence dökelim biz bunu. Kimse içmez.
Ne sen içiyorsun, ne tercemir bunlarda geziyorsun?
<laughs> Ama sen sen pişman mı oldun?
Ya
Ne oldu hemen?
gariptir, misafirdir. Her yere gezmiş. Avrupa ter şeyin içine de gitmiş, öyle değil mi? Ha.
Heh. Yani öyle dersek belki bırakır.
Yani
Şimdi bir dakika.
ha.
Misafirim diye mi bırakıyorsun yoksa sözün söz mü?
Söz, söz, söz.
Kağıdı tam komşu.
Yok, kağıt. Kağıtı hediye vereceğim.
Tabakayı kime vereceksin?
Ha, tabakı da ona verdim.
Bence tabakayı eğer gerçekten bırakmışsa bana hediye etmen lazım.
Ee, hediye edersin sen taşla ezersin.
Yok ezmem. Vallahi götürüp evime bırakacağım. Diyeceğim bu Mehmet Yalçın amcamın sigarayı bıraktırdığım gün bana hediyesi diye saklayacağım.
Onu sen bilirsin. Yani sen bilirsin.
Öyle mi? Son kararın mı? Bıraktık mı?
Bıraktım.
Bana hediyen mi?
Bırak. Hediye.
Helal ediyor musun?
Helal edin.
Tamam, ben de bunu evimde vallahi billahi böyle...
He. E, o adamla sigara içmeyeceksin. Verdiği adamı.
Yok, ben evime bırakacağım.
He.
Adama verme, evine götür.
Evimde kalacak.
He.
Hediye kalsın, bu adama sigara bıraktım diye.
Hacı baba bak istersen kamerayı kapatalım, pişmansan gel vazgeç.
Bu da hediyedir ha. <laughs> Yok yok. Valla zor geliyor işte. <laughs>
<laughs> Ben tabakanı aldım. Sen de söz verdin.
Hı.
Vallahi beçeremin ayakları tutmuyor, oturdu yere. Ne olacak Hacı Baba, güveniyor musun kendine?
Ne fadımak ha, imarataliye lo diyor dünya yıkılmaz.
Dikkat mi?
<laughs> Sigarayı bıraktık mı?
Bıraktık.
Tütün de yerde.
Ha.
Tabaka da gitti.
Ha.
Peki Hacı Baba, bizi kırmadığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim size.
Senin sözünün eri biri olduğunu da duyduk.
Hı.
Dediler ki bir şeye söz verdi mi bitmiştir.
Ha. Ha.
Zaten bu saatten sonra kimseyle kavga da edemezsin.
Ya millet zordur. Sigara terk edersin kavga çok olur. <laughs>
Öyle mi? Olmasa
Evin içinde çok olur.
olmasa ara sıra içsen mi ki? Ara sıra yani böyle bir haftada bir tane.
Haftada üç tane içi, yani günde üç tane içim yeter yani bu kadar yani.
Hani bırakmıştın?
Yok yok yani temsile temsile.
Yok hani bırakmıştın sen.
Bıraktım bıraktım baba ben bıraktım.
Bir de günde üç tane diyorsun.
Ben bir Ha.
Üç tane diyorsun.
Ha.
Hani bırakmıştın?
Bırakmadım işte. Bırakmadım.
Şimdi karar ver. Bıraktık mı bırakmadık mı?
Bıraktım ha bıraktım ha bıraktım. Bıraktım ha bıraktım ha bıraktım.
<laughs> Peki Hacı Baba çok teşekkür ediyorum. Hakkını helal et. Bir de elini öpeyim.
Yok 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 yok.
Yok elini öpeceğim. Elini öpeceğim. Bak. Ben de heh, ellerinden öpüyorum.
Ha, sağ ol. Sağ ol.
Hakkını helal et. Tabakamızı da aldık. Zaten Hacı Baba vermeyecek.
Ha?
Onu biliyorum. Hacı Baba sen oy vermezsin bana.
Ne?
Sigarayı bıraktırdın ya.
Yani senin lafı benim güç geliyor.
Yok sigarayı bıraktırdım ya sana.
Ha ha ha.
Onun için her gün kızarsın dersin buna oy falan yok.
Ha. Bu, ben muhtara vereceğim.
E ben aday olsam?
Sen olsa da sana gene vereceğim.
Peki bana mı verirsin yoksa şimdiki muhtara mı oyunu?
Ha. Şimdi ben sana vereyim onu.
Öyle mi?
Ha.
Yalnız iki gün sonra sigarasızlık böyle biraz sancısı artınca bana kızma.
Yok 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 yok. Onu bir şey demem.
Adapte oldun mu?
Ha.
Ben şimdi deniyorum bakıyorum gen, gergin oldum Hacı Baba yok rahat. Yok yok bitti bu iş. Sigara olayı bitti. Hacı Baba sayfayı kapat.
İnşallah şimdi İkindi yakın oldu mu ben bir tane vereceğim ona.
Ne yapacaksın?
<laughs> İkindi yakın oldu mu ben bir tane ona vereceğim. İçecek o.
Ben içmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Hacı Baba, kendine iyi bak. Tabakan bende.
Gelen sana gene bana vermeyecek.
Anlamadım.
Gelen sana gene gel buraya tavağım getir dedi.
Tabakanı niye getireyim Hacı Baba?
Ya işte hediye ol. Ben hediye bütün sana verdim, sen de hediye geri bana vereceksin.
Tamam, hediye, hediye etmek sünnettir, doğru mu?
Vallahi sana olsun.
Bir karar ver. Yok, Hacı Babam pişman. Verin tabakayı, içine de tütün koyun, içsin Hacı Baba. Yaksın bir tane. Olur mu?
Yok.
Bak.
Yok. Tütünü döktüm gitti.
Tamam, hazır verelim.
Ha. Hazır verme.
Tütün olur mu?
Hacı Baba Akpınar'da birine oğlan olmuş, bir kadın da kendine anası olmuş.
Tütün de olsun.
Ne, sen buna demek ki bana babasılık yapar mısın, yapmazsın?
Ama sözünde durursa.
<laughs> Tabii duracak.
Ya valla ben, valla ben ona düşüneyim, daima ona düşünüyorum.
Ama pişman.
Babam dedi terk et, dayım dedi terk et, ailem dedi terk et. Ne bileyim işte büyük, büyük kardeşim o bende daha fazla içiyorlar. O da rahmetli oldu gitti.
Allah rahmet eylesin.
Öyle olsun.
Ama eninde sonunda bıraktırdık. Bak pişmansan ben buraları kesip atayım. Tabakayı da vereyim, devam etsen.
Pişmanım işte, pişmanım.
Gene sen afet.
Pişman mısın?
Zordur ha. Mirat, bak valla ek, bu mirat bu ekmekte daha ileri.
Ama söz verdin, söz daha önemli değil mi?
Ya söz misafirsin o. Hı, benden küçüksün, misafirsin.
Sen diyorsun ki bırak ben sigaramı içeyim.
Hı.
Öyle mi?
E bırak. Sen bırak, ben içeceğim.
O zaman tamam. Bir şartla. Dön de ki sevgili seyirciler, ben misafire anlık öyle söyledim ama pişmanım, özür dilerim, ben sigaramı içeceğim. Buyur anonsunu yap, tamam.
Nasıl söyleyeceğim? Vallahi.
Sevgili seyirciler, ben pişmanım, sözümü geri aldım.
Öyle ayıp değil mi? Ayıp değil mi?
Yok işte bir şey olmaz.
<laughs> Bu, benim bu lafım nereye gidecek?
Sen söyle. Aramızda kalacak.
Kalmaz.
<laughs> Tamam ama sözü de oraya verdik.
E, söz oraya verdi, yani pişman oldum, ayıp olur ona.
Yok bir şey olmaz. Olsun söyle.
Bak ben sözü verdim, sözde pişman oldum.
<laughs> Kusura bakmayın.
Kusura bak ben millet. Cemaat. El.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi içeceksin.
İçeceğim.
Yalnız tabakaya el koydum. Tabaka yok.
Tabak ver, tabak. Tabak gitti bırak.
Tamam, Hacı Baba'ya bir tabaka verin, sarsın bir tane. Var mı?
Yok yok.
Şundan bir tane sar Hacı Baba.
Ya bu.
Zaten cemaatten özür diledik.
Ya sağ ol, ol tamam.
İçmiyor mu? Peki Hacı Baba kendi bilir. Buyur Hacı Babacığım. Tabakanı da vereyim.
Ha.
Tamam mı?
Ha.
Hacı Baba'nın neşesi yerine geldi. Şimdi hemen eve git tütün doldur sen ona.
Ha.
İcabına bakarız.
Ha.
Bak tabakayı aldın, sigara içeceksin, geri dinç oldun, ayağa kalktın.
İyice ona. Ha. Ha.
Neşen yerine geldi.
Ayağım kırıldı, kırıldı. Sen benim ayağım kırıldı.
Şimdi iyi misin?
Şimdi iyi oldu. Ha, kan girdi.
Koşabilirsin de. <laughs> Peki Hacı Baba kendine iyi bak. Hadi görüşmek üzere.
Güle güle.
Allah'a emanet.